Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Hop. Kız ya, canım çok sıkılıyor. Benim de. Ne yapalım? Oyun oynayalım. Ne? Bilmem. Ee, acaba ne oynayacağız? Hiçbir oyun oynayamıyoruz zaten kaç gündür. Keşke birimiz oyun oynasa. <gasps> Buldum. Saklambaç oynayalım mı? Olur. Hem de çok iyi olur. Hadi onu oynayalım. Tamam pekala. Hadi kim saysın? Ben sayıyorum. Aa, buraya da olmaz. Gözümü kapatıp sayıyorum. Bir. Hadi o zaman ben gözümü kapatıyorum. Kapattım hadi.
Yapamam. Seninle olmak istemiyorum.
Ben öğretmenimin sırasının altına saklanacağım. Duvarın kenarına saklanacağım. Eğileceğim, beni göremeyeceksin. Özür dilerim. Of, gözüküyorum ama. Hadi herkes saklansın. Ben dolabın arkasına saklanacağım. Ben yatağın arkasına saklanacağım. Ben de masanın altına saklanacağım. Hadi o zaman saklanalım. Of hadi saklan. Önem, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. O. Bakalım buralarda kimse var mı? Şuralarda da yok. Buralarda da yok. Buralarda da yok. Öğretmenim, arkadaşlarım gördün mü? Hayır, görmedim. Şaşmadım zaten. <gasps> Gördüm, gördüm. Sobe, sobe, sobe. He, buldum birilerini. Of ya, biz kaybettik.
Hadi o zaman diğerini bulalım. Acaba diğeri nerede? Dolapların hepsinin bunların arasına bakayım. <laughs> Seni de gördüm. Sobe. Ay, sen sobeleyemezsin bir kere sobe. Ya of. Nasıl olacak şimdi bu? Gerçek. Son bir kişi kaldı, acaba da nerede? Hmm, en iyisi şuralara bakayım.
My Friend Watch Car Part one.
Evet.
In the not-so-distant future, General Motors, having reached the apex of the world's automotive industry on the technologies,
Ah, gidiyor, gördüm. Sobe, sobe, sobe. Of tamam, bu sefer sen sobeledim. Kazandım, tebrik ederim.
cars called watch cars.
Rica ederim, ben dünyanın en iyi saklanmışıdır.
And the importance of
Aa, gece oldu. Hadi uyuyalım kızlar. Pijamalarımızı giymedik. Aa evet kızlar, gene pijamalarımızı giyinelim. Hmm.
Today's battle will soon begin. Players, please prepare for standby.
Pijama. Bu benim pijamam.
If you really care for Blue Whale like you said, then concede the race. Something bad might happen to Blue Whale.
Mind your own business. We'll win no matter what.
Bu benim pijamam.
Huh. So you think you're a match for a champion? There's absolutely no way you can win.
You call yourself a friend? You could at least cheer me on.
I'm telling you this because I'm your friend.
Kızlar ben pijamasız kaldım. Aa, kanka dur dur.
Not this again.
Bavulumda olacak gözlüklerle.
Is that thing? Huh? Where, wait, where, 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 where'd it go? What? Huh? Huh? Here we go. This is a super concentrated energy capsule.
Arkadaşlar bir dakika.
Match if you feed it to Blue.
Arkadaşlar çıkartamadım, özür dilerim. O zaman ben de bundan giyineyim. Hadi kızlar uyuyalım.
Maybe we should have a little talk over there, huh, sweetie?
Sen pijamanı ne yapacaksın?
Sen otur ben de arabanın şeyi bagaja süreyim.
Good luck with your match today, Gino.
Ben uyuyorum.
Sen yapmasana be.
Watch Car fans around the world, welcome to the Watch Car Battle League Stadium. The time has come for the first matchup of this season's Watch Car Battle League Heroes Cup. And now first, let's see the twelve Masters of the Year. They've each won straightforward victories in the regional leagues. Against each other in the league for Watch Car Battle Points, and the two finalists who've earned the most battle points will duke it out for the right to be the new champion. And now, let me introduce the very first Watch Car to this battlefield.
Arabaya mı teslim? Uf ya. Biz de burada kaldık şuraları sesi. Etrafı da attılar çocuklar. Onları da toplayacağım. Arkadaşlar özür dilerim.
An unstoppable force in his own right, our champion is Watch Car's ultimate number one, the Watch Car with a voracious appetite for victory.
Pırıl pırıl oldu.
Battle mode on. Whoa! Seems like everyone is rooting for Kai and Blood.
Nah, this one is an easy match for Kai.
Uf. Aşçı biz nerede uyuyacağız?
And now, let's check out the spec comparison for Blue Will and Blood. Blue Will shows a well-balanced all-rounder configuration, but Blood has the ability which one may call perfection.
Bilmem. Gel öğretmenine soralım. Yeter.
Will it be the undefeated legendary champion of the last season?
Müdür.
Or will it be the bullied rookie?
Müdür. Müdür.
An unpredictable match.
Müdür. Ya müdür.
Today's battle is about to commence.
Ne var ya?
Race begin.
Niye uyandırdınız beni? Biz nerede uyuyacağız? Buralarda bir yerlerde uyuruz. İstediğimiz bir yerde. Evet. Hadi.
Bu. Bu.
Hadi o zaman uyuyalım.
Bu.
Blue Will, attack!
Şu benim yüzümden güzelliğini.
Oh no! How could he do so much damage with just one attack? That's it, I won't give you another chance to attack. Blue Will, Blue Laser Fire!
Bring it on. Shield mode!
I'll just shoot that shield to pieces!
You will never be able to get through my shield, no matter how hard you try.
Oh no! The weapon system overheated!
You didn't even see that coming, did you?
Evet, işte bitti.
That broke the area torn.
Kalkın. Hey, size diyor. Ulan kalksanıza. Şşt. Günaydın, sabah oldu. Günaydın. Günaydın.
And it's right on Blue Will.
Günaydın.
Blue Will's wheel has fallen out. What now?
Kalkın oğlum. Uf ya, kalkmıyorlar. Neyse yine ben kaldırırım. Uf ya, ne var? Ne ya?
Blue Will, watch out!
Seni hiç sevmiyorum. Ben de.
Well, this turned out much easier than I thought.
Ben de. Ben de.
That's it. Now the finishing move.
Ne ya, sabah sabahları bizi uyandırıp duruyorsun?
E öyle olacak kardeş. Her zaman siz uyuyacaksınız diye bir şey yok. Kere de bize uyuyalım. Of, aman. Kızlar boş verin. Hazırız. Hadi. O zaman arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.